Yani memleketinizde ne yok ki buraya geliyorsunuz?
Burada karnımız doymuyor, aciz orada. Me- Şey yok ki, geçim yok orada. Fabrika yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir sistem yok.
Çalışacak hiçbir şey yok memleketimizde. Hiçbir şey yok. Sıfır yani. Gençler fabrika olsa çalışsa, imkan olsa hanımını, kızını, kız kardeşini getirmez buraya.
Hani.
Değil mi?
Başkanım, babam e, arazi sahibi, kuyu sahibi. İki senedir elektrik borcunu ödeyemiyoruz. Tarlamızı satarsak ancak belki ödeyebiliriz. O da onu da yapamıyoruz.
beş milyon küsür geçen dedi.
beş milyon, geçen seneden beş milyon küsür.
beş milyon küsür. Evet.
Şimdi faizden daha da yüksek gitti.
Şimdi Allah bilir faiz, faizde yirmi dönüm tarlamız var.
Ne kadar tarlanız var? yirmi dönüm tarlam var.
Kardeşleriyle beraber altmış dört.
Ele elektriği ödeyemiyorsun.
Evet. Kardeş amcalarımla beraber altmış dönüm.
altmış dönüm tarla.
beş milyondan fazla elektrik borcumuz var.
Haberleri takip ediyorsunuz. Şimdi sahte diplomayla herkes herkes bir yerlere gelmiş.
Aynen evet. Evet. Bir sahte diploma evet.
Siz helalinden kazanak diyorsunuz. Allah razı olsun.
Doktor, avukat, savcı evet.
Biri doktor, biri avukat, biri
Evet.
Psikologlar boşmuş.
Size gelen olmadı mı? Hiç bir diploma ayarlayalım diyen olmadı mı?
biz olamadık ya, yapamadık onu.
Allah korusun. Zaten yapmazsınız siz de.
Biz uğraşmazsak istesek bu hale düşmezdik zaten.
Yok.
Değil mi? Harama el uzatsak zaten burada olmazdık diyeceksin sen.
Zaten buna.
Biz sadece devletimiz nerede diyeceğiz. Siz bunu söyleyin. Devletimiz nerede? Bizi görmüyor mu? Bizi vatandaş olarak saymıyor mu? Kaçıncı sınıf vatandaş olarak sayıyor peki?
Görülmeyecek bir yerde de değiliz.
Değiliz.
Ankara'nın
Evet.
Başkentteyiz.
başkentindeyiz şu an.
Sadece biz değiliz.
Ya mesela mes, mesela diyorum.
Çok bir sürü kardeşlerimiz var böyle. Yani Türkiye'nin her tarafında var. Bu sorun büyük bir sorun. Çözülmeyecek de bir sorun değil.